Ne diyor, ben Mehmet'e diyor video çekmek istemiyorum diyor.
Yanlış.
Çekmiyor zaten.
Ama sana demediği bir şey daha var.
Hadi. He?
Dur değil Mehmet, Deniz, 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 Deniz.
Vallahi seni sakat ederim Deniz.
Seni daha sensörlü lamba bile görmüyor. Biz Denizgil'e mi kışkırtma çekeceğiz, onlar mı bize belli değil ya. on beş kat yürüdük.
Oo Denizciğim gel.
Mehmet burada mı bu arada? Mehmet burada mı?
Yok da kardeş. Bir selam verin abi.
Selam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kardeşim? Burada var lütfen.
Sağ ol kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Seni gördüğüm iyi oldu aslında, Mehmet'i görsem daha iyiydi de. Neyse sen ne olduğu için.
Mehmet triplerinde gene.
Niye, ne oldu?
Sokakta gördüğü kıza aşık oluyor, geliyor burada iki film izleyip dertlenip dışarı çıkıyor kardeş.
Siz Mehmet'le beraber video çekiyorsunuz ya.
He.
Mehmet'e bir psikolojik kışkırtma yapalım. Evden kalktık buraya geldik.
Kafanız.
Ve seyircilerimiz de buna güzel bir like atarlar diye bekliyoruz.
Beni karıştırma da ne bu? Ne bu?
Yok sen olmazsın ama.
Ee, ee.
Şerefsizlik kokuyor yüzünde. Pislik kokuyor.
Ben de biliyorum.
Evet.
Ama yaparım.
Yaparsın biliyordum. Evet arkadaşlar, ama kamera biz nereye montalayacağız? Yani
Kanka montalayacak yer yok.
bence var. Ama işte senin olman lazım olduğu için yok orada değil zaten, arka tarafı düşünmüşsün. Geniş bir yer vardı. <laughs> Sen Mehmet'e şey diyebilirsin. Evet ben düşündüm de artık çeksem falan fistan nasıl olur falan. Senin burada pek bir gereğin yok. Zaten ben sana oda
Zaten öyle. Mehmet nerede? Abini çağır.
Markete gitti.
Adam dünden razıymış. Evet Mehmet de bize yerleştirecek büyük bir ihtimal bu videoda. Veya Deniz'i yerleştirir. Evet buradan Mehmet'e ne diyoruz? Mehmet!
Sen koyun.
Yok koyma.
He. Biz hemen yer bulup geliyor arkadaşlar.
İmkansız. Evet arkadaşlar tam bu sırada siz like atın, yorum yapın. Biz de kamerayı yerleştirelim, izleyelim.
Kanka benim tek göbeğimi alıyor ama.
Ona da abone olarak açıklamada bulabilirsiniz.
YouTube kanalımız derken, YouTube kanalımız derken.
Şerefsizin kanalı da aç. Yani P U B G oyun.
P U B G oyun.
He oyuncu. Arkadaşlar bunlar da oyuncu olmuşlar. Ön, eline mouse olan oyuncu oluyor evet.
Evet. Evet şu anda beni bozmaya çalışıyor.
Kameraları kurduk, Mehmet'in ağzına sıçacağız. Çok heyecanlıyım kanka. Bak hele. Elinden geldiği kadar acıma. Allah'ın adını verdim. Şunu bugün bu evden kovak ya.
<laughs> Ama oğlum bu dünden razıymış. Bu nasıl kışkırtma oluyor?
Lan Mehmet kapıyı çalıyor lan.
Ee, ben açayım.
Tamam ben yatayım.
Sen ne gezdin lan?
Hello.
Evimize küçük bir tane adam var misafir.
Geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen niye geldin lan?
Sana ne? Ev benim.
Adam bize selam bile vermiyor kardeş.
Mantıklı. Ben yediğim yüzünü görüyorum zaten.
Oo, oğlum iki yüzü var, hangisini görüyor?
<laughs>
<laughs>
Adamda yüz yok. Bunlar bunu
Bak birini de yemiş ha.
Lan oğlum yediğimi verin bana.
açmış. Onu açmış yolda.
Neyse.
Bizimkiler nerede?
Bilgisayar yok da Deniz aradı da beni, bir sıkıntı varmış dedi.
Kardeş küçük uşak gibi aldığın şeye bak ya.
Benim geleceğimi bildi herhalde.
<laughs> Kendine laf sokma lan.
Gel gel.
Kardeş çayımız yok.
Çayı ben koydum, altını açtım.
Ya atla atla.
Vallahi.
Bardağa koymaya da bir zahmet yap, yapmadın işte.
Ağzına sıç, ağzına çok güzel gidiyor.
Ne bu çok
Adana Baraj kanalı var ya.
He.
O sana girsin işte.
O salam benden gizli saklısı mı olacak ama?
Belki var, özel hayatım olmadı.
Oğlum adam senin yanında rahat edemiyor demek ki. Bana çağır.
Kardeş bu nasıl çay, dibine bak hele lan. Elinden bir iş gelsin lan.
Oğlum zaten bu
Oğlum ben mal mısın oğlum, ben çaycılık mı yaptım? Çay vardı, çay koydum.
Oğlum zaten bu YouTube'luk da yapsa da YouTube'u da yapamıyor ki.
He.
Bir de pişmiş kere gibi sırıtıyor lan.
<laughs> Aklımdan geçenleri söyleyeyim lan.
Kanka be.
Harbi kötü lan.
Bakayım. İmamın abdest suyu gibi dedi. Onu demeyen de sensin yani.
Tamam da kardeş sen açık içiyorsun.
Lan ben açıkçı.
Ben kafa, ben açık mı içiyorum?
Sen de bir tane dedin.
Niye çaydan kavga çıkarın kardeşim? Apple Box.
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka kutu açıyorum.
Ne kutusu?
Şimdi on dolar verdim ya.
Evet.
Herhangi bir iPhone itemi çıkıyor. Bunu da sana kargodan yolluyorlar. Senin oluyor yani.
Hadi lan.
Ay! Ka ama bak kâra geçtim. on bir dolar verdim, on iki dolar aldım.
Sitenin ismi ne?
Kanka direktmall nokta com. Direkt mal. Direkt mall İngilizce.
<laughs> Yani direkt mal. <laughs>
Bir de bir şey diyeyim mi? Bunu kargoyla evine yolluyorlar. İstersen de tekrar siteyi satabiliyorsun.
Allah Allah.
Mesela bende beş yüz dolar var. Diyelim iPhone çıktı. Kaç dolar diyelim? bin beş yüz dolar. İster satıp kar edersin, ister kargoyla evine yollarsın.
Evet.
Aynen.
Bu ne? Ben yanlış.
Kanka açtın şu an on bir dolar verdin, dur. altmış lira verdik Emre. Ay ne kadar bu?
Bu ne?
yedi yüz otuz beş dolar.
Oo! Bu ne lan?
Apple Watch.
Çüş.
<laughs> Apple Watch kanka.
Oğlum bu çok iyi lan.
Kanka dur. Aa, Apple Watch bu kalsın, buna kolumuza takarız.
Evet arkadaşlar, e, siz de, de e, direkt maldan e, kutu açılımı yaparak, yani şansınızı deneyerek biz buraya beş yüz dolar yükledik ve kutu açıyoruz ve buradaki kutuları
Zaten karımızı ettik bile kardeşim, yedi yüz otuz beş.
hani bunun şu an gördüğünüz gibi kardayız. iPhone kazanabiliyorsunuz. Başka ne yapabiliyoruz?
Kanka e, daha neler var biliyor musun?
Evet.
Mesela şu kutu sekiz dolar, telefon çıkıyor sadece.
Ben de şans olsaydı zaten kız olurdu.
Hani
Kanka peki sen nereden gördün bu siteyi?
kanka bizim arkadaş oynuyordu da sürekli telefon değişiyor, buradan alıyormuş.
Nasıl para yatırıyor? Ben de yatırayım.
Burada Add Funds var.
Evet.
Buna geliyorsun. Burada Visa var.
Evet.
Papara var. Local Payment. Diğer yabancı site var. Bitcoin var.
Oo.
PayPal var, hediye kartı vesaire ama biz genelde bunu kullanıyoruz. Visa, Mastercard bu.
Tabii hesap kartımız oldu.
Kanka buradan yüz dolar diyorsun, iki yüz elli dolar diyorsun, otuz diyorsun. İstersen de istediğin kadar kendin yazıyorsun.
Evet, çok basit.
Hatta diğer ödeme yöntemleri de var. Skin Pay, Kiwinet.
Siz de direktmanı açıklamada bulabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutu açılımı, para nasıl yatırılır onu gösterdim. Açıklamadaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Evet, sizleri seviyoruz. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs> Ben mi kavga?
Her şeyde kavga çıkar ya böyle.
Lan ben mi kavga çağırdım şimdi, salak mısın?
Valla valla. Ben bilmem ama.
Selam verin kavga çıkacak. Çok ego var kardeş, ben bilmiyorum.
Ne?
Abonesi bir milyon iki milyon ne yaparmışız? Allah'tan iki yüz bin.
Bize selam vermez lan bu.
Vermem.
Zaten o anca o kadar beğeni alayım. Olmazsa iki bin like'a geçmiyor. O adam bulunca yirmi bin like olur.
Ya s*** git oradan gerizekalı, açtırma videolara.
Aç.
O kanal sadece benim değil ki, ne boş yapıyorsun?
Kardeş adı Mehmet Uğur.
Tamam da gerizekalı oyun kanalı değil mi ortak? Mal mal konuşma.
Yo. Ben video çekmiyorum o kanala.
Oğlum adam seni
O senin gö... Lafa gelince o ikimizin ortak oyun kanalı demeyi bilin.
Hiçbir zaman demedim ki kardeş.
Ya s*** Deniz, mal mal konuşma.
kendi kanalına bile Mehmet Uğur demiyor ki.
Ha.
Kapaklarında bile kendini ön plana koyuyor.
Ha.
Evet.
Kardeş benim kapakta ben varım, senin kapakta sen varsın. Bu kadar.
Ha.
Gerçi senin kapakta sen hariç herkes var kardeş. Yalansa yalan de.
Neyse, senin sıkıntıların bu muydu?
Diyor.
Hayırdır oğlum?
Ne hayırdır kardeş?
Hayırdır am*** ne oldu sana da?
Bir şey olmadı oğlum, doğru bir şey söyleyeyim ama aramızda ne olur millet görmüş.
Oğlum baş başayken hiç çıkmıyor, yanında biri varken niye ötün böyle? Amına koydurtma ha.
Yanındaki biri mi kardeş, o da bizden amına.
Deniz.
Evin imzasını Emre atmış.
Boş konuşma, yanında biri olunca lom lom ötün.
Kanka ben sana açık ve net söyleyeyim mi? Dedi de.
Yalan mı kardeş? Allah aşkına dur.
Yalamam da sen yalan. <laughs> Hala.
Yanında kardeş Emre'ye çekince tamam daha çok. Like daha çok izleniyor. Neyi bunda ne var? Ne? Yani ne demek isteyeyim?
Bir şey demek istemiyorum kardeş.
Mehmet diyor, Adana'ya geldi geleli diyor çok değişti diyor. Benim üzerimden sürekli prim yapmaya çalışıyor diyor.
Deniz mi diyor bunu? Deniz sen mi diyorsun bunu?
Telefonda.
Yanlış.
Ve diyor ben Mehmet'e diyor video çekmek istemiyorum diyor.
Çekmiyor zaten.
Ama sana demediği bir şey daha var.
Hı.
Ya Mehmet'in diyor bu evde diyor.
Kardeş doğruya doğru. Doğru. Allah aşkına yorumlardan sen görüyorsun kardeş. Kendi geldi söyledi.
Ney ney?
İlk bu söyledi, benim de aklıma geldi.
Hı.
Eğlence videosunu tek çekim kardeş. Ya da Emre'yi alayım. İyi olmuş.
Tek çekin ya da Emre'yi alayım.
He.
Niye?
Kanka komik olmuş.
Niye seni komik bulmuyor?
Ciddiyim. Şive yapayım, şey yapayım. Ben anlamıyorum ki.
Ciddi anlamda milletler komik bulmuyor. Sen oyun kanalında ilerle. Ona bir şey demiyorum.
Harbiden senin
O zaman
Ama benim kanalımda
yapacağın şey.
kardeş.
da yüzü görünmesin diyor.
Gerçi oyunu da yapamayayım. Tek başına olunca onu da anlamayayım da.
Hayır. Oğlum sen belanı s**ma Deniz, sen nasıl konuşuyorsun?
Kanka doğru olan...
Konuşma lan, mal mısın?
Doğru olmayan bir şey söylesem neyse.
Allah'ın salağı.
Bir de üstüne anlayayım bir yerde. Benim kanalım diyeyim yedi yüz elli bin abone diyeyim. Benim mi diyeyim? Bizim mi diyeyim kanka, adı Deniz Toma.
Oğlum niye o zaman ortak diyorsun?
Geçen Tinder'da bir kız sanmış, kanallarımız var. yedi yüz elli bin, iki yüz bin.
Oğlum o zaman niye ortak diyorsun? Sen, oğlum sen iyi misin lan?
Hiçbir zaman ortak demedim ki ben.
O... Deniz sen...
Hiçbir zaman ortak dedim mi?
Valla.
Oğlum Emre sizde de...
Emre haklı.
Oğlum sizdeyken de söyledi ya. Ortak eğlence kanalı, ortak oyun kanalı var demedi mi bu?
Yok.
Kanka bilmiyorum adam. Ben duymadım. Şimdi yalan yok.
Ya nasıl duymadın Emre?
Sonra sen diyorsun ki ortak.
Ya ben ortak demedim aga.
Saçma kanka. Bana oyun kanalının adını Deniz Mehmet yapalım, ben yok dedim. Ben niye ben ileride Mehmet'i çıkaracağımı biliyordum kanka. Olmaz çünkü.
Çıkaracağını biliyordun.
Ben hiç yapamam kanka.
Onu da geç. Yani
Bir iş imkansız.
yani bu evde diyor kalabalık gibi görünüyor.
İmkanlı ama sen de imkansız.
Oğlum git o zaman. Beni niye o zaman başka eve taşındırdın?
Kanka. Kendi evinde yanında kimse yok, izletemiyorum kanka. Burada en azından bir var.
Oğlum beni s**tim belanı ha.
Kanka iki tane repliğin var. Doğruysa doğru. Bir karı olman yani replik değil. Ten renginden dolayı bir replik. Onu da biz çıkardık. Bir de like attım bu şu bu. O da iyi bir şey değil kanka. Kafayı çıkardın, like attın. Gene orada ben çıkardım.
Tamam kardeş, sıkıntı yok benim için.
Yok benim dedim şu kanka, ben tek çekeyim.
Ben, hayır ben eğlence videosunda oynamayacaksam, kendi başıma oyun videosu çekeceksem giderim, ben bunu evde de yaparım.
Tamam. Ben de onu
Ben senden niye ayrı eve çıkayım ki?
Vallahi.
kanka evde yapamam çünkü evde yanında biri yok ama.
Sana ne a**? Ben yaparım ya.
Ben yokum.
Sana ne? Ne yaparsan yap.
Hala küfür ediyor. Hala küfür ediyor. Görüyor musun ne kadar terbiyesiz.
Kanka senin kanal şimdi üç yüz bin ya.
Kanka bozuk bozuk. Allah çarpsın bozuk. Senin yaptığın iyilik yaramıyor, benim yaptığım iyilik yaramıyor.
Yalan mı abi?
Şunun hareketlerine bak.
Yaş.
Kendi hareketlerine bak kardeş.
Oğlum ne kendi hareketlerine bak Deniz. Vallahi seni sakat ederim ha.
Oğlum o da bir et et beni ne sakat edecekmiş ya.
Oğlum ne konuşuyorsun Deniz? Vallahi seni sakat ederim Deniz. Beni çıldırtma.
Bir de sürekli sakat yerim konuşuyor.
Oğlum ne belanı bak. Ağzına sıçarım senin ha bak.
Bana.
Dur lan dur dur.
Hayırdır ama. Sözde dost. Lan ne yapacağım
Oğlum senin konuştuğun
Lan oğlum da burada.
lan?
kelimelere bak Deniz. Senin gibi arkadaşı var ya. Deniz. Bak Deniz.
Dur dur.
Ana bak vallahi.
Deniz. Durun. Dur sakin ol.
Oğlum mal mısın sen? Bak.
Hadi hadi hadi. Hadi. He?
Dur Deniz, Mehmet, Deniz, Deniz.
Hadi.
Deniz, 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 Deniz.
Hadi. He?
Deniz.
Bir saniye bir saniye. Mehmet. Olmaz olsun ya.
Git lan.
on beş yıllık dostuna bile vurulur.
Çek. Piçi. Çek.
Hala ne vuruyor? Aa Mehmet. Mehmet. Sikerim yapacağım senin lan.
Boş. Mehmet çok ayıp, beni de itti.
Çok ayıp. Emre sen de vur. Kardeşine vuruyorlar burada.
Beni de vurdu.
Büyük primci bir adam ya.
Evet, ha pardon kardeş.
Bana niye vur?
Lan bırak. Oğlum yavşak.
Dost bir de ya.
Sen bu yaştan sonra babamını da yaptırdın ya.
Neyi yaptın lan Mehmet?
Lan.
Hı? Emre neyi yaptın ama Allah aşkına ya.
Mehmet.
Kardeş bu adamın neyi taşkılasını yapıyoruz ya? Bana biri bunu açıklasın ya.
Deniz ananı bak.
Aa hala şiddet uyguluyor bana be.
Deniz adam öyle diyor amına adam öyle.
Aa. Halbuki şurada Emre kardeşimize psikolojik kışkırtma çekiyoruz ve senin haberin yok.
Ananı ananı. Ananı.
Mehmet bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun sen?
Ne? Şey şimdi apartmanda olduğumuzdan çok bağıramadım. Şimdi şurada bir tane kamera var Mehmet.
O sen
Şurada bir bunu çıkarabilirsem şurada. Heh. Kamera var Mehmet burada şimdi bir tane.
Mehmet'im. Kara Mehmet'im. Bir tanem.
Ha.
Fazla çok iyi. Harbi çok iyisin.
Utanmıyor mu çocuğu itmeye?
Harbi vallahi çok iyisin. Seni...
Ne yaptın? Mehmet ne yapıyorsun? Power Puff Girls'e geldi.
Mehmet.
Mehmet, koyumla devam et.
Lan oğlum sen hala söylüyorsun çocuğa.
Kanka boşa zorlama, bu açmaz kapıyı ya.
Mehmet.
Bu tripli çocuk. Ben sana diyorum sokakta kız giriyor, aşık oluyor. Dertleniyor, bu böyle ya.
Kardeş şaka yaptık lan.
La bırak ne şakası, bas git ya.
<laughs> Nasıl? Mehmet.
Koyayım sana bir zahmet.
<laughs> Lan dur oğlum. Mehmet. Gel gel like iste. Ay like.
Koyayım da devam et.
Ne koyacağım sana. Mehmet. Arkadaşlar Mehmet'in gönlünü alalım mı almayalım mı? Al diyenler like atsın, alma diyenler yorum atsın. Size kalmış bir şey artık. Biz gene de ufaktan gönlünü alırız yani. O Deniz size halledecek. Diğer videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayan yüz yetmiş beş kişi. Çabuk abone olun. Çabuk.
yüz yetmiş beş değil bu arada, yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş beş.
Evet.
Hadi bye.
O siz, siz zaten size abone olan yüzde yirmi beş de bize abone olursa sevinirim.
Evet. Deniz'in kanalı da açıklamada bulabilirsiniz. Sok ağzıma sok.